Herkese selamlar dostlar. Bugün sizlere çok güzel bir şeyler göstereceğim ve arkadaşlar neler göstereceğiz bugün? Çok güzel bir araba çarkı eklenmiş. Bayağı hızlı bir araba gerçekten. Bugün arkadaşlar size çark bugün göstereceğim ve indirimleri göstereceğim. İndirimleri inceleyeceğiz. İndirimde neler varmış hepsine bugün göz atacağız kardeşlerim. Öncelikle şöyle bir göz atalım. Hemen öncelikle şu arabayı bir görelim kardeşlerim. Evet, görüyorsunuz şöyle bir araba koymuşlar. Bayağı hızlı. Bu arabayı tanıyan tanıyor zaten. Bayağı mükemmel bir araba gerçekten. Ben bu arabayı çok seviyorum. Sizler de seveceğinize inanıyorum. Bu arabayı belki ilerleyen zamanda tekrar satın alıp deneyebiliriz. Daha önceden videosu kanalımda var arkadaşlar. Orada izlemek isteyen bu arabayı orada izleyebilir. Eğer ilerleyen zamanda ben bu videoyu belki bu arabayı inceleyerek çekerim. Çünkü o baya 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 eski bir videoların arasında, yani uzun sürede çektiğim videoların arasında arkadaşlar gene çekebilme ihtimalimiz var. Şimdi öncelikle şu arabanın nasıl bug'tan çıkartabiliriz veya kaç kere deneyerek biz bu arabayı çıkartabiliriz. Sizler de biliyorsunuz ki arabayı çıkarma ihtimalimiz yüksek ve birkaç kere deneyerek bu arabayı zaten elde edebiliyoruz arkadaşlar. Onu size söyleyeyim. Öncelikle videomuzu buraya kadar izlediyseniz like atmayı, ücretsiz bir şekilde abone olmayı, bize destek çıkmayı unutmayın. Destek çıkma muhabbeti nedir? Like atın, yorum atın. Bir de arkadaşlar dediğim gibi bu arabanın şimdi bakalım nasıl sınırsız şekilde bu arabayı çıkartabiliriz veya dört saniyede neler kullanabiliriz. Biliyorsunuz ki cep telefonunuz varsa bunu dört saniye olarak ayarlayıp daha hızlı çevirmeyi engellemeniz lazım. Çünkü yavaş çevirirseniz arabayı çıkarma ihtimaliniz daha çok oluyor. Hızlı çevirirseniz arabayı çıkarma ihtimaliniz daha az oluyor arkadaşlar. Ondan sonra çarkta iyice uğraşıyorsunuz. Dediğim gibi buraya geldiğiniz zaman Enter tuşuna basıyorsunuz. Biraz bekliyorsunuz. dört saniye bekliyorsunuz. dört saniye bekledikten sonra çeviriyorsunuz arkadaşlar. Burası yavaş çevirdikten sonra çıkarma ihtimali daha yüksek olduğunu söylüyorum arkadaşlar. Bakın yavaş çevirdi ve çıkmadı arkadaşlar diyelim. Çıkmadı ve tekrar çevirmeye çalışacağım. Neden tekrar çevireceğim? Bu sefer çevirip çıkarmaya çalışacağım arkadaşlar. O yüzden ne yapacaksınız arkadaşlar? Öncelikle e, modeminize reset atacaksınız. Reset attıktan sonra store moduna gideceğiz. Store modundan modeminizin internetini açın. Bu sefer tekrar deneyin. Bunu şimdi videoda kısa da göstereceğim. Kısa bir videoda göstereceğim arkadaşlar. Orada izlerseniz zaten nasıl çıkartacağınızı görürsünüz. Araba çıkmadı. Araba çıkmadı. Modeme reset attık. Bakın modeme reset attık. Elimizi çektik modemden. Elimizi modemden çektik. Şimdi bekleyelim, oyun atacak. Sutra modunu atacak. Sutra modundan sonra tekrar oyuna bağlanacağız. Şimdi evet. Sutra modunu attırıyoruz. Gördüğünüz gibi oyun attı. Modemimizi açıyoruz. Açtık modemimizi. İnternetimizin gelmesini bekleyeceğiz. Şimdi modemimizi açtık. İnternetin gelmesini bekliyoruz. Evet, gördüğünüz gibi Sutra modunda eve gelmiş. Neler yaptığını görüyorsunuz. İnternetin gelmesini bekliyoruz. İnternet geldikten sonra tekrar oyuna bağlanacağız.
bir iki üç dört dedik ve çevirdik, elimizi modeme attık tekrar. Evet kardeşlerim, gördüğünüz kısa videoda ve kısa videoda neyi anlatıyorum orada? Öncelikle modeme reset atıyor. Modeme reset attıktan sonra soru moduna gidiyorum. Modundan sonra biraz bekliyorum. Online'a girmek için internetin gelmesini bekliyorum. İnternet geldikten sonra tekrar online'a giriyorum. Buraya mağazaya giriyorum. Ama şöyle bir şey söyleyeyim arkadaşlar. Eğer gazino yeriniz varsa direkt gazinoda kendinize bir yer satın alın. Orada yatmayı kaldırın. Yani ben burada uyanmak istiyorum. Daha hızlı gelebilirsiniz. Farklı bir yere giderseniz bu sefer daha yavaş gelirsiniz veya buraya yakın olan bir eviniz varsa buraya yakın olan bir evinizin yerini seçebilirsiniz. Daha hızlı gelmek için buraya arkadaşlar. Öyle daha hızlı çevirebilirsiniz. Mesela ben öyle yapıyordum arkadaşlar. Bilginiz olsun. Neden ben çevirmiyorum onu da size söyleyeyim. Ben şu yüzden çevirmiyorum kardeşlerim. Bu videoların size bir şekilde yetişmesi lazım. Ve şu anda saat kaç bir bakayım. on yedi on bir. Bakın on yedi on birde çekiyorum. Çünkü e, size bu video yetişmesi gerekiyor. O yüzden şimdi indirimleri bir takip edelim. İndirimde neler varmış neler yokmuş hemen şöyle bir bakalım. Öncelikle şurada arabanın hangi araba olduğunu size göstereyim. O çarktaki araba hangisi olduğunu göstereyim arkadaşlar. Fiyat değerini de göstereyim. Çarktaki arabamız bu. Arkadaşlar fiyat değeri bir milyon altı yüz yetmiş beş bin. Bu arabayı dediğim gibi çıkarabilirsiniz veya buradan satın alabilirsiniz. Dediğim gibi bu arabayı deneyebilirsiniz. Baya mükemmel bir araba. Gerçekten denemeye değer. Öyle diyeyim size. Şimdi öncelikle bakalım indirimde neler varmış. Bir göz atalım. Hemen şöyle yavaş yavaş bir aşağı inelim. Bakalım neler varmış buralarda. Galiba bu sefer hiçbir şey koyulmamış gibi geliyor bana. Çünkü bir şey yok bu hafta. Gerçekten olsaydı burada olurdu zaten. Evet, burada bir şey olmadığını gördük. Şimdi şöyle bir bakalım. Nerede o? Evet, buradan bir bakalım. Burada da galiba indirimde bir şey yok. Bu hafta gerçekten hiçbir şey konulmamış. Ee, şöyle bir bakalım arkadaşlar. Allah Allah. Yani galiba bedava arabalar hiç yok. Öyle görünüyor. Yani indirimli araba hiç yok arkadaşlar. Bakın. İndirimli araba hiç yok. Yani bu hafta hiç indirime koydukları bir araba yok. Bakın burada da yok. Şu zaten sıfır. Görüyorsunuz. Zaten her zamanki gibi sıfırdı zaten. Burada başka bir şey yok. Ee, şuralara bir bakalım. Aa, buralara bakmıştık zaten. Ee, başka bir yer daha var mı? Ona da bir bakalım. Ee, şuraya bir bakayım. Şu zaten sıfırdı dediğim gibi. Başka bir şeyi Galiba başka bir şey yok kardeşlerim. Yani adamlar indirime bu hafta araba koymamışlar. Öyle görünüyor. Yani biz ne çekeceğiz? Ne video çekeceğiz? Büyük ihtimalle ee, bir şeyler çekeriz yani, yapacak bir şey yok. Yani helikopterleri çekeriz yani, yapacak bir şey yok. Çünkü helikopterlerin çoğu videosunu çekmemişim. Yani kanalımda bulamıyorsunuz. Yok yani. E çekmedim, helikopterleri çekeceğim. Yani yapacak bir şey yok arkadaşlar. Ya çünkü video yok. Yani şuraya bak bakar mısın? Yani inceleyeceğim indirimde olan arabalar hiçbir tanesi yok. O yüzden ne yapacağız? Bu hafta dediğim gibi helikopterleri çoğunu çekip koyacağız arkadaşlar. Bir de bu arabayı çekeceğim. Ondan sonra e, bir bakalım. Bir yer daha vardı. Orada da ben yanlış bilmiyorsam orada da indirimli bir araba, yani bedavaya yarışların içerisinde alabileceğimiz bir araba var. Yanlış bilmiyorsam kardeşlerim. O arabayı da satın alacağız. Ya da e, o arabayı orada çıkarmaya çalışacağız. Ya bir şekilde o arabayı oradan alacağız, süreceğiz. Yani onun için ne yapacağız? Önce bir rofa çıkalım. Orada bir helikopterimiz var. Beni bekliyor. <laughs> O helikoptere bineceğiz. Şimdi oraya gideceğiz arkadaşlar. Bir bakalım ne yapacağız, neler yapacağız. Hemen şurada helikopterim var. Hemen şöyle bir gideyim. Arkadaşlar burayı satın aldığınız zaman burada size bir yer veriyorlar. Yani bakın helikopterinizi koyabileceğiniz bir yer veriyor. Hatta şunu da bir alayım. Bakın bana vermişler arkadaşlar. Bu helikopter zaten bana ait. Burayı işte park yerine getirebiliyorum. Burayı park edebiliyorum bunu. Ya sizler de böyle bir şey istiyorsanız burayı satın almanız lazım. Yani burayı. Nasıl satın alınır videosu kanalımızda var. Kazino nasıl satın alınır? Miko Oyunda yazarsanız çıkar arkadaşlar büyük ihtimalle. Çünkü kanalımda var arkadaşlar. Yani şimdi daha çabuk gideceğim. Araba olsaydı oho sür sür babam sür. Hani bakın şimdi daha çabuk gideceğim oraya. Zaten geldik oraya. Evet geldik arkadaşlar. Şimdi hızlı bir şekilde iniş yapalım da. Güzel indirdik. <laughs> Yoksa direkt onları ezecektik, öyle görünüyor. Evet dostlar, şimdi içeriye giriyoruz. İçerideki indirimleri inceliyoruz ya da hangi arabalar var içeride, neler var onlara bir göz atıyoruz. Şimdi arkadaşlar şunu unutmayın. Buradaki arabayı yarış yaparak alıyorsunuz. E, günlük yarış yapıyorlar. Yani o yarışlarda hep birinci olmanız gerekiyor. Bu yarışta hep birinci olduktan sonra şu önümdeki arabayı elde edeceksiniz. Göstereyim bu arabayı size. Oy, baya güzel bir araba koymuşlar. Bu arabayı bilen bilir. Honda Civi Civi değil mi bu ya? Büyük ihtimalle o arkadaşlar. Baya mükemmel bir araba görüyorsunuz.
Bu arabayı da dediğim gibi he, elde etmek isterseniz yapacağınız tek şey dediğim gibi şimdi onu size göstereceğim. Şimdi şöyle girelim arkadaşlar şuraya. Şuraya girdikten sonra şurada bir yerde e, şu değildi, bir dakika. Şurada tekrar gireyim şuraya. Galiba burası, evet. Diyor ki zaten günlük diyor üç yarış yap. Yani üç for beş days diyor. Yani beş gün. Günlük üç yarış yapacaksın. beş gün içerisinde bu arabayı alacağını söylüyorlar. Arkadaşlar bunlar yarış yere girdiğin zaman şu yazı nasıl yazıyorsa o yarışlara gireceksin. Yarış yerlerine gireceksin arkadaşlar. Bilginiz olsun. Evet, bu araba hangi araba olduğunu da size göstereyim. Bu araba mükemmel bir araba bu arada arkadaşlar. Şimdi onu size göstereyim hangi araba olduğunu. E, bu hafta zaten dediğim gibi maalesef indirimler yok. Bilginiz olsun. Bu arabayı size bir göstereyim. Şurada bir yerde. Hemen şöyle aşağı bir inelim. Bu araba mükemmel bir araba ya. Ama neredeydi, bir dakika. Çok aşağıda değildi bu araba. Şuralarda bir yerde olması gerekiyor. Neredeydi bu araba? Bir bakalım. Şurada. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz. Dinka Sugoi. <laughs> Okuyamadım ama olsun. <laughs> Şimdi arkadaşlar burada beyaz rengini aldığınız zaman dokuz yüz on sekiz binden dediğim gibi yarış yaparak alabiliyorsunuz. Bakın burada bir e, heist'i var. Casino heist'i var. Bu Casino heist'ini yaparak burada kilidi açabiliyorsunuz. dokuz yüz on sekizden alabiliyorsunuz. Şu anda bu indirimde değil. Sadece burada olduğunu söylüyorum. Burada da bir milyon iki yüz yirmi dörtten alabiliyorsunuz arkadaşlar. Araba bu, bilginiz olsun. Bakın kendisi burada baya mükemmel bir araba. Bak buraya bir şeyler koymuşlar arkadaşlar. Bunlar neymiş, hemen bir göz atalım. Bakın arkadaşlar, oradaki araba burada. Oradaki arabayı burada satın alabilirsiniz. Bilginiz olsun. Almak isteyenler bakın burada satın alabiliyorsunuz. Hatta şurada da var. Hatta o arabayı birazdan bir test sürüşü yapacağım ya. Öyle düşünüyorum. Hatta bir test sürüşü yapayım şu arabayı. Yapabiliyor muyuz? Evet, yapabiliyoruz galiba. Bir test sürüşü yapalım mı arabayı? Bir test sürüşü yapalım arabayı. Evet. Şu anda e, dediğim gibi bu arabayı buraya gelip test sürüşü de yapabilirsiniz. Araba bayağı manyak bir araba gerçekten. E, kardeşlerim bu arada arabayı almaya çalışıyoruz. Araba zar zor alabiliyorsunuz. Bazen görevleri bayağı bayağı zor yapıyorlar. Araba mükemmel, görüyorsunuz.
Bayağı mükemmel görünüyor. Şimdi bir arkadaşlar bu arabanın üstünde araba tanımam gerçekten benim çok hoşuma gidiyordu bu araba. Daha önceden, şimdi daha iyi arabalar geldiği için bu araba da gene hoşuma gidiyor. Bakın sürüyorum şu an, sürüşünü yapıyorum. Bayağı mükemmel bir araba gerçekten. Oh. Evet dostlar, bu videomuz buraya kadardı. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Videomuza like atmayı istiyorsanız like atın, yorum atın arkadaşlar. Ne kadar güzel yorumlar gelirse o kadar coşuyorum. Coştuktan sonra güzel videolar çekiyorum. Hoşça kalın. Bay bay.